Limonlu kurabiyenin hemen hızlıca malzemelerini sayıyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı zerdeçal, yarım limon suyu, 2 limon kabuğu rendesi, 1 paket kabartma tozu, 2,5 su bardağı un ve üzeri için pudra şekeri kullanacağız. Ben bir elime hemen izniniz olursa su tutayım. Şöyle. Ne canım? Ha, limonları rendeleyelim. Yarım suyunu sıkacağız.
Hı hı.
Şimdi bu kurabiye geçen yaptığımız ıspanaklı kurabiye gibi dolapta beklemesi gereken bir tarif. Bir çırpıcı alabilir miyim? Çırpma işlemiyle yapacağız. İlk etapta pudra şekerini şöyle bakın koyuyorum. Ve 2 adet yumurtamız var. Rengi çok güzel olacak. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Burada ilk püf noktamız şeker ve yumurta çok güzel bir şekilde çırpılacak. Şöyle koyalım. Ay limon nasıl güzel koktu.
Evet.
Gerçekten kış gelmiş bugün, onu hissettim. Hava soğuk, artık kar yağışı bekliyoruz bence. Artık bir karda çekim yapalım Zafer.
Şey.
Çıkalım yollara, dökülelim, <laughs> karı çekelim. <laughs> Özledik ya valla, kar yağışını özledik. Şöyle şeker ve yumurtayı köpük köpük olana dek, şöyle hafif karamel haline gelene dek çırpacağız. Mikserle bu işlemi yaparsanız veya hamur yoğurma makinenizde daha rahat olacaktır. Şöyle güzelce çırpıyoruz. Malzeme çok az. Yani çok az bir malzemeyle yapıyoruz bunu. Limon sıkacağımızı hemen şöyle limonumuzu sıkayım. Bol bol C vitamini tüketin. Kime sorsam boğazlarım şişti, ateşim çıktı diyor. Aman maşallah kendime diyeyim valla. 2 senedir dimdik ayaktayız, <laughs> ekrandayız.
Dedi. Maşallah maşallah.
Yani vallahi elhamdülillah ya.
Vallahi billahi.
Hep dua ediyoruz ondan işte, biliyor musunuz?
Nazar değecek.
Yani tam teslimiyet Rabbime. Diyorum Rabbim sen bizi hastalıklardan koru. Gerçekten elhamdülillah. Vallahi maşallah demin. <laughs> Bir haftaya yokmuşum.
De bence Nermin.
<laughs> Maşallah diyeyim valla. Evet, güzelce köpükledik. Serpildi. İyice sıyır. Limonu rendelede bakın çok beyaz yerine girmedik. Özellikle beyaz yerine girmememizin nedeni biraz fazla beyaza girdiğinizde kurabiyeniz acı olur. Limon acı yapar. Bunu aynı şekilde limonatalarda da söylüyorum. Beyaz yerine girmeyeceksiniz. Portakalda da öyle. Şöyle güzelce iyice alıyorum içerisine.
Ben bunları dolaba.
Nasıl bir limon aroması? Tam bir kış kurabiyesi. İçinde zerdeçalıyla efsane bir lezzet gerçekten. Şöyle bakın, kabartma tozunu ekliyorum. Kabartma tozunu ekledikten sonra üzerine limon.
Bakın nasıl köpürüyor, görüyor musunuz? Şu an kabartma tozunu aktif hale getirmiş oluyoruz. Ekranda görüyoruz şu an ne kadar <clears throat> güzel, bakar mısınız? Köpük köpük oldu. Hemen şöyle karıştırıyorum, çırpıyorum ve asıl rengini verecek olan neydi efendim? Şu güzel zerdeçal, mis gibi kokusuyla. Kurabiyenin içerisinde hiçbir şekilde anlamıyorsunuz. Hani koku verir mi, işte tadını değiştirir mi? Asla. Sadece renginin tam böyle limonlu kurabiyeyi anımsatan halini yakalıyoruz zerdeçalla. Pudra şekerini üzerine kullanacağız ve tabii ki yağımızı ekledik. Çok az, yarım çay bardağı kadar yağ var. Muhteşem bir tarif. Hem masraf olarak düşük hem de görüntü olarak çok iyi. Şimdi şöyle birazcık şöyle unumuzu yavaştan ekliyoruz. Serpil, spatula alabilir miyim artık?
Ne canım? Ha şey.
Aha, şundan artık yoğrulmuyor. Şöyle içindekileri de ziyan etmeyeyim diye böyle tık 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 tık. <laughs> Evdeki tipik harekettir. Tencerenin kenarına iki kere vurmak falan. Değil mi? Ne ses yaparız o tencere? Tak tak. Hele bir de sinirlendik mi çocuklara?
Alışkanlıkla.
Buradayım, mutfaktayım vuruşu. <laughs> Artık zaten benden çok korkuyorlar. Dün de ufak bir kaza geçirdim. Arabamı yandan vurdum. Çok üzüldüm. Gerçekten ya. Diyorum ki trafikte falan başıma gelse bu kadar üzülmem. Ama ne oldu biliyor musunuz? Şimdi bana da hak verin. Sabah çok erken kalktım dün. 6.30-7 gibi. Sonrasında bir daha uyuyamadım tabii malum koşturmaktan. Geldim yayın sonrası 2.30 falan da kafamı şöyle dedim birazcık gözümü dinlendireyim, uyumuşum. Bir uyandım saat 4'ü 5 geçiyor. Ne yapayım? Birden bir kalktım, indim böyle garaja. Böyle bir başım hafiften döndü, böyle azıcık böyle kolon vardı, kenardan vurdum ama nasıl içim gitti. Çünkü ben gerçekten diyorum ki trafikte orada burada yapsam bu kadar zoruma gitmezdi. Bildiğim yerde olduğu için çok zoruma gitti. Kerem'i almaya gittim. Kerem dedi ki çok sinirlisin. Sus dedim, ben soru <laughs> konuşmayayım benle dedim. Sinirlenince gözümde bir şey görmüyor. Verdik işte tamirde.
Onunla geçmiş olsun.
Gelecek inşallah. Öyle tabii Şikom. Şiko da diyor ki cana gelmesin, sağlık olsun. Neyse çok önemli bir şey yok. Çok minik oldu ama olsun. Olmasaydı iyi olurdu. Bakın şöyle bir hamuru var. Bunu çok iyi bir şekilde dolapta bekletmemiz gerekiyor. Yani o yüzden ilk başta yaptım. 30-35 dakika bunu şimdi Serpil alta buzluğa atacak. Orada güzelce dinlenecek, tamam mı Serpil'ciğim? Sertleşecek ve biz bunu tatlı kaşığıyla şeklini vereceğiz.
Öyle mi?
Hı hı.
Ay tamam.
Elimize alıp yuvarlayacağız. Bolca nişastaya veya işte pudra şekerine. Bunun içine bir kaşık da nişasta koyarız daha güzel çıksın diye şekilleri. Serpil'im.
Tamamdır.
Oh çok güzel. Bence iyi değil mi Serpil?
Ha, bence sen toparla.
Hı. Evet, hafiften ele yapışması gerekiyor.
İyi oldu.
Bir streç alayım. O hamurun şeyini alabilirim biliyor musun, poşetini?
Ama buzluğa koyacağım ya onu.
Ha.
Böyle tam için üstüne bastıracağım.
Ha öyle mi? O zaman onu vereyim.
Öyle olması önemli.
Tamam.
Kurumaması için. Tam üstüne zaten hamurumuzun üstünü örteceğiz. Evet.
Baksana annesi soğuktan kabaramıyor.
Kabaramıyor vallahi. Şöyle, bu çok önemli.
Vallahi.
Bu şekilde hava almayacak halde Serpil'im bunu buzluğa kaldırsın. Ben de bir elimi yıkayayım.
Bu bende.
Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün çok güzel tarifler var. Çok güzel. Nasıl limon kokuyor biliyor musunuz? Buram buram. 2 adet rendeledik ya. Buram buram kokuyor.
Heh, buymuş.
Mis. Rengin güzelliği sapsarı. <clears throat> Serpil'cim.
Canım.
Süper. Ona yaptım. Ben de öyle diyecektim. Büyük bir kaseye alalım.
Büyüğe koydum işte, karıştıralım rahat diye.
Bir yemek kaşığı nişastayla şöyle harmanlıyoruz. Geçen ıspanaklı kurabiyede de onu yapmışım. Çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Nişasta daha güzel görüntüsünü veriyor. Şöyle. Tepsiyi de alalım.
Ben şimdi ona kağıt koyayım. Gözüm de bu arada fırında, o da eli kulağında.
Onun da hemen kaşar peynirini olmadı şey yapalım. Dolapta bu güzelce 35-40 dakika beklerse çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Yani 35-40 dakika bekletin. Biz o kadar beklettik aşağı yukarı. Bir de minik minik yapıyorum. Kabartma tozu olduğu için kurabiyenin içerisinde şey olacak, kabaracak. Çok fazla kabarmasını istemiyorum. Bakayım Serpil. Şimdi bakın nişastalı, pudra şekerli karışımın içerisine kurabiyelerimi şöyle bolca buluyorum. Şimdi bir bittikten sonra bir posta daha bulayacağım. Bunları özellikle minik minik yapıyorum. Minik minik yapıyorum. Hamur çok iyi dinlendirdiğim için asla elime yapışmıyor. Birazdan o güzel görüntüsünü bir göreceksiniz. Git eline su tut. Çok hoşunuza gidecek o güzel görüntü. Şöyle minik minik limonlu efsane tarifler yapıyoruz. Hiç elini bulaştırmana gerek yok Serpil'cim.
Tavuğu mu getireyim, salataya mı?
Havucu rendeleyelim bence direkt.
Salataya geçelim diyorsun.
<clears throat> Tavuğu en son kızartıveririz 2 dakikada.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Konuyla alakalı değil ama elbisen çok güzel duruyor üstünde.
Beğendin mi?
Vallahi.
Elbisem de güzel. Evet, ben de sevdim. Ya çok zor biliyor musun her gün ne giyeceğim. Çatlağını güzel vermesi için 1 yemek kaşığı nişasta ekledik pudra şekerinin içerisine. Böyle. Bir de yanmıyor biliyor musunuz nişasta koyarsanız. Tek başına pudra şekeri koyunca yanıyor hafiften fırında. Çok kısa su pişireceğiz zaten. 15 dakikalık bir pişme serüveni olacak. 15 dakikadan sonra 10-15 dakika sonra fırından çıkaracağım. Tamam. Bunu şuraya koyalım Serpil. Bir poşete koy da ben evde yapacağım. Ziyan etmeyelim nişastayla pudra şekerini.
Neyi tatlım? Yok yok, bir şey olmaz.
Ziyan etmeyelim, onları da değerlendirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında sadece 10-15 dakika çok kontrollü ve dikkatli bir şekilde. Gitsin Serpil'cim.
Hadi gittim.
Hı.
Evet, olmuş. Hemen kurabiyeyi de aldım. Bir sunum tabağı istiyorum Serpil senden. Evet efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün sadece 90 dakikada gerçekten zahmetli. Neyi de yapayım?
Şu beyazı
Ama bir o kadar da
ayaklıyı alalım. Bence öteki daha mı güzel olur?
pratik tarifler verdik. Bence de daha iyi olur.
Gerçi o da olur.
Şöyle hemen diziyorum. Çatladılar ve şu an beni ye diyorlar. Gerçekten çayınızı kahvenizi kapın gelin efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı sizler için limonlu kurabiye hazırladı. Mahoş bir tadı vardır. İçinde zerdeçalın hiçbir lezzeti tadını almayacaksınız. Sadece renklendirmek adına kullandık. Daha böyle sarı, daha böyle güzel bir renk elde etmek adına. Tavukları da beyaz bir tabağımız varsa onu çıkartalım. Evet. Şöyle maşallah maşallah.
Dur, şu kayık tabağımı alacağım.
Bütün güzellikler şu an Kanal 7 ekranlarında kıymetli izleyicilerimiz için. Şöyle yapayım. Yok, şöyle yapayım. Şunu şöyle koyayım. Şöyle. Anne keki, ıspanaklı bir salata, içerisinde havucu, kabağı, keten tohumlu mis gibi bir ekmek. Onun da içine limon aromalı mahoş bir kurabiye yaptık. Kahvenin yanına, isterseniz çayın yanına her daim tüketebileceğiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.